Yusuf gördüğünüzdeyim.
Oluyor la.
Allah kahretsin ki Kenan'la yarışıyorum şimdi. Oba.
Yarış pistinde kimse beni geçemez.
Lan kesin şu Kenan.
Geçti mi yoksa bu kim?
<laughs> Lan bu ne? Ulan bu ne biçim bir yarış? Araba gitmiyor ki.
Bana çarptı hile. Aa, gidiyor Yusuf.
Ben gittim.
Gel buraya.
Ha, gel de yakala erkek sen.
Arkandayım.
Önemli olan Kenan'ı geçmek. Diğerleri yani yine de fark etmez.
Ölüyorum lo. <laughs> Arkana baksana keriz.
La biraz az bağır la. Aa, geliyor arkamdan. Bırak peşimi.
Biraz.
Aa, Kenan'la yarışıyoruz.
Sen benim peşimi bırakasın. Yine mi sen?
Ne oldu?
Geçemedim la, bu ne biçim şey la?
İkinci tur.
İkinci tur.
Oba.
Dur tığıyım ben.
Lan.
Çok güzel.
Ben de üçüm. Dört tığ derken dördüncü yer demek istiyor Keriz.
Evet.
Ne güzel la.
Sadece yuvarlak mı? Sadece bir kişi geçebildim. Şansa bak. <laughs> Bir kişi de değil la. Kendimi geçtim sadece.
<laughs> Kendisini geçmiş görüyor musunuz?
La kaza yapıyorum la koş.
Aha, burada hızlı oluyoruz güzel.
70-60'la gidiyorum ben. Dönüyorum yine yavaş.
Haydi bakayım uçarak gidelim.
Kaçta gidiyorsun şu an sen? Kaçta gidiyorsun?
Ben normal 50 ile falan.
Ben de 110, 120.
Oha lan.
120, 120 yokmuş.
Aa, buralarda biraz yavaş olacaksın. Şöyle.
Ha, burası fena.
Ben de uçuyorum artık.
Sen neredesin? Burada bir kişi var.
Senin gibi.
Burada bir kişi var. Bu kim?
Kim?
Sen değilsin. Yok.
Ben değilim. Ben öndeyim.
Yok la, kimse yok la.
Bakayım Kenan nerede? Aa, Kenan bayağı geride kalmış. Oo, inşallah yarışı biz kazanırız. En azından Kenan'ı geçelim yani.
Ha, yukarıdan bir geçti. Haritadan bir sen bana baksana.
Birisini geçtin mi? Ben üçüm.
Bayağı yaklaştın. Galiba 40 saniye kaldı zaten.
Ben niye üçüncüyüm la?
Ben dördüncüyüm.
Allah kahretsin, üçüncü kaldım.
Bu sayılmaz. Yeniden yarışarız. Yeah.
Erkek sen gel.
Tamam. Bu ne biçim yarış la?
Allah'ım 500 dolar da kaybettik bu yarış için. Katkı sağladığımız için yani.
O kadar paramız var, ne olacak la?
Oba.
Yine arabam döndü la.
Keşke turbosu olsaydı la. Böyle olmuyor ki.
Harbiden çok sıkıcı la, ben oynamıyorum la.
Geliyor.
15 saniye kalmış.
Kaçacağını mı sanıyorsun?
En sonuncuyum, sen nerede?
You lost.
Yenildin mi sen?
Kaybettin.
En daha kaybı daha ben varmadım bile la, geliyorum la, birinci oldu.
Nasıl la? Lan ne oldu oyun? Ha, daha saniye var. Lan bir sus.
Ama geldim.
Gel. Aa. Ne oldu şimdi?
Ne bileyim lan.
500 dolar kaybettik. Aa. Ha, sen savaş istiyorsun, anladım ben. Ha, erkek sen bir saniye bekle de öyle gel. Bir saniye. Aa! Eline sniper ne olmuş şerefsiz. Kaç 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 kaç. Tamam, ben de elime sniper alacağım.
Gel buraya. Neredesin?
Evet.
Nereye gitti lan bu?
Cehennemin dibinde. Geber. Aa, bomba ha. Lan canım gitti mi? Gitmedi. Güzel. Uuu, bombalar atıyor şerefsiz.
Gebersene la artık la.
Oh, öldürdüm bunu.
Ondan uzak olmaya çalışacağım. Bakalım canı çok az gibi gözüküyor şu an. Nerede la bu çocuk? Keriz aranıyor, ben aranmıyorum, süper. Bak beni yenemeyeceksin. Aa! O ne la?
İşte bu. Öldürelim kendimizi.
Ha, bana roket attı şerefsiz alçak.
İşte bu. <laughs> Çok süper. Oo.
Bekle sen Mafya Kenan.
Ne?
Ha, ben hapishanede doğmayacağım en azından. Aha, Mafya Kenan da hapishanede doğmamış. Lan. Alçak herif. Lan dur, bir şey yapma şu an la.
Geber artık la. Geber la.
Dur bir şey yapma. Senin şerefsiz bir şey yapma dedim sana. Mini minnacık canım kaldı.
Öleceksin. Olmuyor la.
Biraz yiyelim. Dur. Lan adam ol. Şerefsiz alçak.
Gebermiyor la. Zibidi la.
Kaç.
İşte bu. Allah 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 ya ya.
Alçak. Lan seni öldüreceğim. Vurma sakın ha.
Yine gidip vuracağım.
Seni öldüreceğim.
<laughs> İşte geldim.
Göstereceğim sana gününü. Ne oluyor? Vurma dedim sana. Ha demek öyle.
İşte bu.
Ben sana göster. Aranıyor kendisi. Çok az kaldı dolması. Aha. Mafya Yusuf evime gel, burası seni partiye davet ediyorum yazmış. Mafya Kenan olan beni öldüren, beni sırtımdan hançerleyen, beni banka soymaya mecbur eden bir adamdan nasıl bir parti beklerim ben? Şerefsiz. Lan onun konumu neredeydi? Bir saniye. Ha, anladım konumunu. Aşağılarda bir yerlerde olsa gerek Mafya Kenan. Lan şerefsizi koyuyor musunuz? Beni evine davet ediyor. O zaman daveti icabet etmek gerek. Hop, bankanın yanı. Evet, gördüm evini. Neredeyse bu mahallenin tam ortasındaydı. Çabuk gel, partinin tadını kaçıracaksın diyor bir de. Parti mi? Hani burada araba falan bile yok. Ha işte orada. Neyse silah sokalım.
Disco, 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 disco.
Disko falan diyor. Şşş, çaktırmayın.
Telefona bakalım şuradan.
Uzi ile değil. Başka bir silahla gideceğim. Ben tehlikeli işleri hiç sevmem. Ha, onu öldürmek için geleceğim bu eve. Şöyle geldiğimi şu an biliyor mu ben de bilmiyorum şu anda.
Aa, hoş geldin Yusuf, hoş geldin.
Tamamdır. Ha, hoş bulduk. Ha.
Hoş bulduk, gel yukarıya.
Ben çıkalım normal adam gibi.
Gel yukarıya.
Şunun davetine bir icabet edelim. Ha, pardon.
Tek, ne yapıyorsun lan? Tek.
Mermim azdı da.
He?
Ha, evet.
Tek başıma burada parti hem de sıkılıyorum. Gel beraber yapalım. Disco, disco.
Sen parti. Öyle mi?
Olmuş.
Ha, peki sen hiç düşünmüyor musun benim buraya eli boş gelmediğimi?
Nereye girdin yoksa elinde hediye mi var?
Aa, çok merak ediyorum.
Nerede? Çabuk gel.
Ha, bak burada.
O ne lan? Ne yapıyorsun sen?
Ha, sen hangi cüretle buluyorsun da beni partine davet ediyorsun ha? Alçak. Şöyle mi kaçacağım?
Çok zor yapıyorum la, çok zor yapıyorum la sen.
Öldürecek beni. Öldüreceğim seni.
Sen kimsin la? Gidemiyorum.
Öldüreceğim la.
Vurma.
Vuracağım. Aa, elindekini çabuk at. Yani aşağıya. Aa, şerefsiz.
Nasıl yaparsın?
Adam gibi. Aa, gördünüz mü? Şunu tipine tipe bak.
Senin tipine.
Bir saniye, tamamdır. Adam olduk. Şimdi şu evden çıkalım artık. Şu evin haline bak, pisletmiş. Tam mafya evi. Şerefsiz. İki katlı ev almış.
Ben mi pislettim alancık?
Aa, geliyor.
Gel la buraya arabamla seni ezeceğim.
Aa, ben kaçıyorum. Senin yüzünden polisler de peşimde.
Neredesin? Gel buraya.
Hoşça kal Kenan.
Erkek sen gel la.
Erkeğim de polisler de peşine takmışsın. Şerefsiz.
Polisi ne oldu la?
Polis peşine takmaya utanmıyorsun bir de, değil mi?
Gel la buraya. Korkak.
Erkek sen gel de yakala. Ben senden değil bir kere polisten korkarım.
Sen git önce donunu çek la.
Uuu, ne güzel. Uuu. Bu ne biçim atlayıştı lan rampadan. Uuu, süper gitti. Bir saniye, bir kez daha yapacağım. Şöyle.
Zibidi.
Haydi bakayım.
Ama nasıl ölmedi ben onu bilmedim la.
Birazcık gazlayalım. Oh my god.
Polisler yakalayın onu.
Lan polislere bak.
Aranıyor mu acaba?
Beni yakalayamayacaksın XEZER.
Ha, tam arkamda.
Aslında XEZER bile olabilir yani bu adam. Hesabını değişti diye arada bir şüpheleniyorum ama polisler beni bulamasın diye arkadaşlar köye doğru saklanacağım. Köyde polisler beni bulamaz ama o mafya Kenan bulabilir.
Demek ki ya.
Evet, köy.
Geliyorum hemen canım kardeşim. Şimdi seni kucaklayacağım.
Ama erkek sen gel. Yani birazcık yemek yiyeceğim, canım çok.
Nereden girmişti?
Yani az yani, yarıda.
İşte buradan girmişti, gidelim.
Aa, bu ev de kapalı.
Az kazara.
Geliyor. Aa, onu süper bir yerde karşılama töreni hazırlayacağım. Gel bakalım. Mafya Kenan. Ha, beni haritada gördüğü için şu anda bir yere gideceğim arkadaşlar. Onu süper bir alana çekeceğim ve çaktırmayın şimdi. O bilmiyor onu tuzağa düşüreceğimi. Şimdi bu köyden ayrılmanın vakti geldi aslında. Şuradan.
Polisler kirizi arıyorlar.
Voba. Ha ha ha. Dağlıklara doğru kaçtığımı sansın o.
Gitti la bu.
Bakın orada kerata zibidi seni. Şöyle gidelim. Polis hala benim peşimde ama Allah'tan yani yıldız var yani. Tamamdır. Mafya Kenan'a görünmeden çıktım. Ve şu anda onun istediğim tek bir şey var. Onun benim peşime düşmesi. Ha, şu anda adım gibi eminim biliyordur benim bu köyden çıktığımı. Polis de biliyor, şu şansa bak.
Acaba nerede?
Ha, polis geldi bile. Lan kahretsin Allah polisi.
Hala bu köyde.
Defol git alçak polis.
Ha, kaçacağım. Onu bir mekana çevireceğim.
İşte kaçtı. Ben de gideceğim.
Lan polis bir izin verse iyi olurdu.
Polis al onu çabuk la.
Aa. Kaçacağım hemen. Oo, polis manyaklaştı. Kaç, turboya bas. Oba lan, manyaklık yapıyoruz biz.
Aa, ne oluyor la?
Aa, seni alçak polis.
Arabama ne oldu la?
Aa, alçak olan benim de neyse. Hop hop tamamdır. Polisten yırttık. Allah'tan da yırttık. Yoksa yani polis bizim anamızı ağlatmıştı.
Bu ne biçim oyun la? Ölüyorum la neredeyse. Benzin de bitiyor.
Tamamdır. Ha, polis hızla geliyor hem de. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç.
Güzel.
Polis beni yakalamaması lazım.
Döndürelim. Döndürelim.
Lan resmen polise yarışıyorum ben.
Ha orada.
Ha, Mafya Kenan. Aa, haritada gördüm o şerefsizi.
Nitro'ya bak ya.
Şşş, onu bir mekana çekeceğim.
Bu ne la?
Benim tanıdığım sahilde bir mekan var. Sahildeki mekanıma onu çekersem tuzağa düşer.
Nereye gitti? Ananı avradını la.
Onun işi beni öldürmek arkadaşlar. Beni öldürmek için istediğim yere tabii ki de gelecek.
Yeter artık. Kerizle uğraşmayacağım gitsin.
Hayır, gelmek zorunda, inşallah gelir.
Gitmeyeceğim.
Aa, neyse ben yine mekanıma gideyim de. Size bahsettiğim mekan tam burası arkadaşlar.
İşte keriz arıyorum. <clears throat>
Gördüğünüz gibi liman. Limanda şu kasaba. Yani Mafya Kenan inşallah buraya gelir. O buraya gelirse süper bir karşılama töreni bekliyor burada onu. Burada kendimi biraz da olsa arkadaşlar güvende hissedebiliyorum. Çünkü Mafya Kenan'dan, polislerden uzağım. Artık aranmadığıma göre bir problem yok.
Öyle.
Geriye tek bir problem kaldı. Bunu normal AKM ile yapmayı düşünüyorum. Ya da şöyle bir silah olabilir. Şu silahı mesela hiç kullanmadım. Ha işte Kenan orada. Mafya Kenan. Bu mekanda seni çok güzel anılar bekliyor Kenan.
Gidelim.
Şş, çaktırmayın da arabam orada, nasıl çaktırmayalım. Şöyle gelecek o Kenan, Kenan'a iyi bir karşılama hazırlayacağım ha.
Arabası burada. Ne oluyor la?
Gel bakalım Mafya Kenan.
Ne yaptığını zannediyorsun?
Çek sağa, çek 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 çek. Seni yakaladım. Aa, işini bitireceğim artık.
Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Ha, seni bu mekana tuzağa çektim, anlamadın mı hala?
Vurmasana la. Öleceğim, ölüyorum.
İşini bitireceğim. Ha.
Öldüm.
Öldün mü?
Ölmedim ama öleceğim.
İnşallah. Şöyle. Aa, işte orada şerefsiz ne yapıyor orada?
Manyak mıdır? Yemek yiyelim bunlardan güzel.
Aa, yemek yiyor, izin veremem buna. Aa, bana lan dur vurma, öleceğim lan.
Merak ettim. Ben öleceğim lan.
Saniye kaçalım. İşte.
Kaçamazsan indireceğim. Ona bak.
Aa, bak gör nasıl kaçıyorum.
Yemeğim bitecek la.
Nerede o? Aa, işte kayanın arkasında şöyle.
Gidelim.
Kayanın arkasına geçeceğim. Canım biraz azaldı ama olsun. Nerede o?
Geber la.
Aa, lan öldüm la. Tüh be.
Kafam var ya şerefsiz.
Güzel olsun dur lan, oradan bir tane koydum la.
Aa, neyse. Bakalım. Aa, evimize gideceğim.
Ağzına iti vurdum la.
Player 5803 kim? Çabuk söyle o kim?
Bir tane hemen söyleyeyim, hemen benim kendi dürüst, namuslu bir insanım, iş insanım yani benim adamım.
Ne? Çetemden büyüye desene la şuna kızacak. Aa, namusluymuş. Aa, orada doğdu la, ezeceğim hemen şunu. Ez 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 ez. Aa, tamamdır.
Ezmesene la.
Aa, demek beni öldürürsün ha. İşte adam böyle yere üstüne de geçelim, tamamdır.
<laughs> Ne? İşte orada nerede?
Ezdim üstünden ikinci kere. Tamamdır. Şerefsiz Kenan. Aa, bu sunucunun kodlarını nereden öğrendi ki geldi?
Sensin şerif.
Sunucunun kodlarını öğrenmedi. Hile yaparak geldi büyük ihtimalle. Sunucunun kodlarını sadece ben biliyorum.
Çabuk sunucunun kodlamayacak. Şimdi
Aa, şöyle.
hiçbir şey abi.
Silahçıya gideceğim de silahçıda 5803 var. Kim o? Çabuk izahat ver şerefsiz.
Onun yanına git. Ona zarar verme, ben hemen yanına geleceğim.
Ha, demek beni tekleyecekler.
Hayır tek demeyeceğiz.
Şşt.
Vallahi Allah.
Ha, ben de yedim bunu.
Yemedin mi?
Ha, nerede o adam?
Öldürme lan, masum la, vurma la. Şimdilik vurma, ben geliyorum lan.
Şşt, çocuk gel şöyle. Kapışalım. Erkeksen tabii. Haha. Çocuk bana bak. Elinde Uzi var.
Çocuk la, ağzında çocuk diyorsun baba, çocuk işte, vurmasana lan.
Ha, sen bir sus.
Ne?
Kenan Zibli. Aa! Herifte roket mi var, bana mı öyle geliyor?
Ne roketi la?
Merhaba canım, roket değilmiş lan. Nasılsın? Teslim ol, şunun tipine bak, tipine. Ah, silah değiştirdi bana Ah, Kenan da geliyor. Ha, gel buraya mafya Kenan.
<laughs> Şunları tut bakalım.
Ah, Kenan'ı öldüreceğim.
Bir dakika dur la, oyun çöktü, ne oluyor? Aa işte orada.
Ah, beni öldürmesine izin vermeyeceğim. Öldürme lan beni. Şunu öldürelim şunu. Ah, tamamdır. Ha, ah, dur la, öldürme beni la.
Dur.
Ha, tamam, ne istiyorsun? Hayır, beni öldürme.
Sakın ha bir şey eline silah alma. Çabuk ol.
Tamam. Tamam artık.
Ne vuruyorsun la?
Aa! Lan elimden yapma, tamam. Teslim olacağım, yapma.
Kıpırdama yoksa ağzını sıkarım. Bak direkt ölürsün.
Bak şöyle geliyorum, bir şey yapma lütfen. Lütfen bir şey yapma bana.
Tamam.
Tamamdır.
Ne?
Aa, ha, tamam tamam tamam, küçücük canım var. Tamam, teslim oluyorum gerçekten.
Akıllı ol.
Bak atıyorum silahımı gerçekten.
Bana çabuk sunucunun kodlarını ver. Çabuk hem de.
Ama nasıl veririm?
Ne? Vurma sakın.
Sunucunun...
Vurmazsan ağzına vurarım.
Ha, polis geliyor. Bana mı gel? Aa, bana gel. Puh la. Hapishaneye gittim evet.
İndirelim polisi.
Sunucunun kodlarını öğrenemeyeceksin. Ha, asla öğrenemeyeceksin sunucunun kodlarını.
Ne?
Hapishanede doğacağız değil mi lan? Yok lan, hapishanede doğmadım.
Bakacağım ben nereye.
Ha, demek sunucunun kodu ha. Gösteririm ben sana sunucunun kodlarını. Gel buraya.
Tut bakalım şunları.
Aa, iyi bir silah var elinde. Oha lan, herife bak.
Tut bakalım.
Bir saniye, şunu al.
Gebermiyor. Hiç vuramadım ki la.
Tamamdır. Sen nişan al.
Vur bakalım şunları.
Şöyle first person'da daha iyi. Aa, dur lan. Lan sağlığım bu küçücük oldu yine la. Puh. Lan vurma la.
Geber. İşte bu.
Senin ananı.
<laughs> Şu player'ı da öldüreceğim.
Ulan başlatacağım şimdi la.
İndirelim.
Player 5803. Bunun adamı değil miymiş? Neyse, varsın adam olmasın. Lan Kenan.
Sakın kıpırdama. Yoksa ağzına vururum bak.
Ha, tamam. Tamam, bir şey yapma. Aa, tamam la, bir şey yapma dedim sana.
Kıpırdama yoksa vururum.
Aa, ne yapacaksın?
Çabuk bu sunucunun kodlarını ver yoksa öldürürüm. Kıpırdama yerinden. Çabuk ol.
Tamam.
Kıpırdama dedik.
Sunucunun kodu şöyle.
Ne?
Şey.
Çabuk ol.
Aa, öldürecek la beni.
Kıpırdama dedim, söylesene.
Aa, 5803 sana ateş edecek. Bak şuna. Aa, elinde silah bile var. Kaç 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 kaç, hemen arabama bineceğim.
Zibidi. Şimdi öldürelim.
Ulan sizin ben var ya, polis geldi üzerine. Aa, öleceksin Kenan.
Kaç oğlum.
Hadi polis bey, vurun şunu. Hadi Kenan.
Kaçıyorum. Aa!
Aa, beni arkamdan yakalıyor şerefsiz ama öldü.
Öldüm la.
5803 Kenan nerede?
Öldüm la.
Neyse, Kenan'ı boş ver. Kenan zibidi soytarının birisi. Şöyle bin şu araca, gidelim şuradan, uzayalım artık. Kenan kodları her an öğrenebilir. Sunucunun şifresini yani. Buna asla izin verem. Polis bey. Pardon polis bey. Gideceğim hemen. Voba Kenan House. Şuradan da geçeceğiz. Şifresi olan yerde buluşalım. Orayı biliyorum ben. Ama oyun donuyor. Kasıyor oyun resmen. Oyun bile dayanamıyor yani şu Mafya Kenan'ın işlerine. Şöyle orayı biliyorum. Hazırsanız şu taksi olan yerde gideceğim. Burası değildi lan, bir saniye. Şu yoldan sola döneceğim. Yani devam edeceğim. Neredeyse vardım diyebilir miyim? Evet. Ama Mafya Kenan'ın evinin hemen yakınıymış lan burası. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle dikkatli olmam lazım. Ah, XEZER her an, daha doğrusu Mafya Kenan her an burada olabilir. Arkaya pusulanacağım. Şöyle. Arkadan dönüp dolaşacağım ve taksiciye öyle saldıracağım. Evet, süper fikir lan. Yani arkadan dolaşacağım ki şu sarı binada olabilir. Şu binalarda olabilir. Her yerde olabilir. Bu yüzden çok dikkatli olmam lazım. Yani bunu yapmak zorundayım.
Şöyle süper bir silah alacağım elime. Sniper mı alsam lan? Sniper iyi. Sniper alacağım. Bakın. Ha ha ha. Şimdi. O adam neredeyse onu uzaktan indir. Aa! Ulan orada şerefsizim ben var ya.
<laughs> Gel bakalım.
Al bakayım. Al bunu. Aa, öleceğim la.
Ölüyor mu lan?
Öleceğim la. Saniye noodle almıştım. Onlardan yiyeceğim. Ye şunlardan. Babaannemin noodle'u gibi. Şöyle.
Babaannenin.
Aa! Lan şerefsizlerinden çıktın alçak.
Noodle'mış, noodle'mış.
Göstereceğim ben sana gününü. Sen bir gel şöyle. Alçak. Hangi silahla ateş ettiğini adım gibi biliyorum. Kesin şu silah değil mi? Evet bu. Nerede o? Aa, orada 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 orada. Oo, öleceğim lan, vuruyor. Şerefsiz.
Oha, onun oldu.
Lan alçak biraz az vur bari. Diyeceğim de o şerefsizden ne merhamet beklenir ki.
İşte orada.
Ha bırak peşimi. Bırak dedim sana peşimi. Şerefsiz alçak. Aa.
Arabasına vuralım.
İçeri gitsem. Aa, arabama hayır ulan. Lan ben senin var ya gösteririm ben arabamı vurmak ne demek.
İşte bu.
Aranıyor keriz. Şimdi arandığı yerde ben onu öldüreceğim. Böylece bir tane adi kefereden ölmüştük la. Kurtulmuş olacak. Adi bir kefereden. Roket olabilir elinde. Roket var olabilir değil. Aa, kendini patlatıyor bu adam. Oo, güçlü elindeki roket. Tamamdır, öldü. Kendi kendini öldürdü. Ben öldürmedim bile.
Sen öldürdün keriz.
Ben mi öldürdüm? Neyse işte vurdum öldürdüm.
Yok dedin öldü.
Çakal, benim arabamı nasıl patlatırsın sen?
Çok güzel, artık yeniden doğdun, araban gibi işleyecek değil mi?
Aa, gösteririm ben sana gününü. Şimdi kendimi öldürmek zorundayım. Tamamdır.
Gel bakalım.
Oyun yapalım şöyle. Mecburum bu da yani. Şerefsiz. Şu mafya var ya, şu Kenan'dan artık çok bıktım yani. Ha, o Kenan'ı öldüreceğim bir gün. Tabii ki de o Kenan'ın yanında doğmayacağım. Çünkü Kenan adım gibi eminim pusulanmıştır oralarda. Şöyle burada doğdu. Yani çok akıllıyım ben ya. Şöyle bineyim arabaya.
Araba çok güzel la.
Aa, araba gitmiyor ki. Bir saniye git. Aa.
Gitmiyor mu, nasıl olur la?
Aa, arabamı patlattın.
Çok güzel.
Bunun bedelini ödeyeceksin.
<laughs> Evet evet, eminim öyledir ya.
Alçak.
Sen dediysen hemen yani yaparsın.
Seni şimdi gösteririm. Ulan oha.
İstersen parasını vereyim.
Lan tamirci bayağı uzak.
Güzel.
Kendimi öldürüp yeniden başlatacağım. Mecburum buna.
Bıktım lan bu sesten.
<laughs> Allah Allah ya.
Kes lan, utanmıyor bir de konuşuyor alçak.
Yapıyorum la.
Yeter ki sen beni öldürme de ulan öldür. Ulan şerefsiz, bu tam yanımdaydı değil mi? Nerede? Aa! Lan dur.
Hangisini seçsem?
Ne yapıyorsun? Hayır, beni öldüremez. Değil mi? Öldüremez. Yok, öldürür. Şerefsiz alçak. Aa! Ne yapıyorsun?
En acana gitti.
Öleceğim.
Tut bakalım şunu.
Aa, seni şimdi tutturacağım ben. Ha, öleceğim, dur vurma, tamam. Teslim oluyorum.
Kıpırdama, dur.
Tamam.
Kıpırdarsan ağzına vururum vallahi.
Senin ben var ya, tamam kıpırdamıyorum, vurma la. Yazık değil mi bana?
Bana bak. Çabuk sunucunun kodlarını söyle. Ne yapıyorsun la bu?
Sunucumun kodlarını mı? Yumruktayım. Sunucumun kodlarını tamam söyleyeceğim, yeter ki sen beni vurma.
Söyle çabuk la.
Ha, ne için istiyorsun ki bunu? Ha, zaten sunucuma girebiliyorsun.
<laughs> Hazer'i sen bu sunucudan banlamıştın.
Ne?
Şimdi de onu geri kaytarmak için sunucunun kodları lazım. Çabuk söyle la. Ben onun adamıyım.
Demek sen en başından beri XEZER'e çalışıyordun Kenan.
Yine ağzına vuracağım la.
Ha, nasıl XEZER'e çalışıyor? Aa, tamam lan tamam.
Kıpırdamasana la.
Aa, XEZER'e nasıl çalışırsın? Aa, vurma lan vurma. Adamı. Vurma dedim. Aa, küçücük canım kaldı, vurma lan.
Dur, sniper var elimde. Ağzına sıkacağım bak.
Tamam, bir şey yapmıyorum.
Çabuk söyle, çabuk ol.
Aa, neden peki? XEZER yani. Neden yani?
Adamıyım lan, ne olacak?
Adam mısın demek? Sol kolu musun? Neyse bana ne la?
Çabuk ol. Yanağı şişmiş la. Gır şuna bak la.
Sen kimsin de bir kere benim yanağıma dalga geçiyorsun?
Bak la, sniper ağzının içine girdi. Şuna bak la.
Aa. Tamam, söylüyorum kodlarını.
Söyle.
65. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugünkü videomuz da buraya kadar. Bugün Mafya Kenan'la büyük saldırılarımızda, mücadelelerimizde Mafya Kenan'ın en büyük sırrını öğrendik. Eğer daha fazla böyle süper animasyon videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar, o zaman bildiğiniz gibi kanalımıza abone olup videolarımıza da like atmayı unutmayınız. Bunları yaptıkça Mafya Kenan ve XEZER hatta geri dönebilir. XEZER ve Mafya Kenan'ı birlikte bile gösterebiliriz size. Aa, ne diyorlar, like atmayı unutma. Lan sana ne? Bir kere bu benim izleyicilerim, senin mi? Şerefsiz. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Güle güle ve bye bye. Bir sonraki bölümde Xezer'in gelme ihtimali var. Bunun için arkadaşlar sadece videoyu beğenmeniz ve kanalımıza abone olmanız yeter. Bye bye. Bir de evet diyor.